Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videomda tekrar sizlerle beraberim. Şu anki aracımız 2010 model Polo 1.4 atmosferik motor benzinli. Araç 209.600 kilometrede. Araç servisimizde çalışmıyor şikayeti ile ilgili geldi çekiciyle. Araç çalışmadığından dolayı cihazı bağlayıp verdiği arıza kayıtlarına baktık ve ateşleme sistemi ile ilgili arıza vermiş. Yalnız tedbir amaçlı triger tarafının kapağını söktük ve şöyle dikkat ederseniz direkt gözümüze çarpan şuradaki triger kayışının şu dişlerinin buradan itibaren olmadığını gördük. Yani şu eksantrik milleri arasındaki ikinci triger kayışı sıyırmış arkadaşlar. Bu sebepten marş basma riskine girmek istemedik. Şimdi burada öncelikle yapacağımız işlemler triger aksamını sökeceğiz. Aracı senteye alacağız. Trigeri toplayacağız ve marş yapacağız. Araç çalışırsa sibopları eğmediğinden emin olup bu şekilde aracın işlemlerini tamamlayacağız. Eğer ki araç çalışmazsa ve çalışsa dahil şakırtılı ses gelir ve devam ederse buradaki tespitimiz sibopların eğildiğinden yana olacaktır. Ve bu sebepten dolayı aracın silindir kapağını sökerek silindir kapağındaki sibopların yenilenmesi, kapak kısmında yani yarım motor dediğimiz işlemi gerçekleştirmiş olacağız. Şimdi öncelikle triger aksamını söküyoruz ve işlemlerimize başlıyoruz. Trigeri aşama aşama sökmeye başladık. Şu alt kısmı, trigerin alt kısmını kapatan şöyle bir kapağımız var. Kapağı söktüğüm gibi yere dökülen şöyle parçalar oldu. Bu parçalarda gördüğünüz gibi şu eksantrik trigerinin şu dişlileri oluyor. Bunların hepsi bu şekilde parçalanmış. Şimdi kapağı sökeceğim. Şuradaki bağlantı braketini de aldıktan sonra üst eksantrik kasnağını alacağım ve beraberinde alt kısmını daha detaylı bir şekilde görmüş olacağız. Aracın triger setini söktük. Beraberinde şurada saptırma bilyesi var triger setinin. Bu bilye de bozulmuş. Hatta sesini dinletebilirsem. Aynen bu şekilde. Üstteki eksantriklerin trigerini söktüğümüz zaman da aynen şu şekilde arkadaşlar. Belirttiğim gibi bütün şu parçalar direkt olarak şuradan kopmuş vaziyette. Şimdi buradaki yapacağımız işlemler, aracın yeni triger setini takacağız. Kontrollerini yapacağız. Eğer ki aracın çalışma düzeni normale dönerse burada sevindirici bir haber olacak araç sahibi için. Sibopları eğmemiş olacak ve böylelikle bir triger seti değişimiyle aracın sorununu halletmiş olacağız inşallah. Şimdi işlemlerimize devam ediyoruz. Bu arada aracın triger setini aldık. Devir daimini da beraberinde değiştireceğiz. Trigeri topladıktan sonra marşa basacağız.
Aracı senteye alıp triger setini topladık. Her iki saptırma bilyalarını da değiştirdik. Devir daimini yeniledik. Şuradaki görmüş olduğunuz eksantriğin arasındaki yeni triger kayışımız. Burada da krankla eksantrik arasındaki triger kayışımız. Bütün işlemler sentesine uygun bir şekilde toplandı. Şurada da arkadaşlar çıkan parçalarımız mevcut. Eski devir daimimiz, triger kayışlarımız, saptırma bilyası, gergi bilyalarımız. Şimdi arkadaşlar marş yapacağız. Bir kontrolünü yapalım. İnşallah siboplara zarar vermemiştir. Bas usta. Bir daha. Bir daha. Arkadaşlar sibobu eğmiş. Beraberinde de zaten iteceklerin olduğu yerde, yani silindir kapağında da ses geliyor. Bu sebepten dolayı aracın silindir kapağı sökülecek. Aracı aşama aşama sökmeye başladık. Egzoz manifoldunu ayırdık. Emme manifoldunu söktük. Zaten buralar açıktaydı. Tesisat grubunu da olabildiğince kenara çektik. Belirttiğim gibi öncelikle şu eksantrik yatağı olan külbütör kapağı olan parçayı alacağız. Ve sonrasında geri kalan parçaları, işte saplamalar falan vesaire, sibop itecekleri, horozları, bütün bunları alarak silindir kapağını dışarıya alacağız inşallah. Üst taraftaki külbütör kapağını, eksantrik yataklı olan kapağı da aldık. Şimdi saplamaları söküyoruz. Bu arada belirttiğim gibi itecekler, horoz dediğimiz piyanolar, hepsini aldık. Motorun içerisi de aynen bu şekilde. Artık zaman içerisinde yağın da katranlaşmasıyla şöyle görmüş olduğunuz gibi altın sarısı gibi bir renk kalmış durumda. Bunun tabii ki detaylı temizliklerini yapacağız ve bu şekilde işlemlere devam edeceğiz. Silindir kapağını söktük. Şöyle baktığımız zaman belirttiğimiz gibi siboplar direkt olarak pistonla temas etmiş. Aynı şekilde dördüncü silindir de gördüğünüz gibi şu kısımlar sibopların çarptığı noktalar. Diğer silindirlerde de aynı şekilde. Ve silindir kapağına yönlendiğimiz sırada da kapalı konumda olması gereken siboplar çapraz açılı bir şekilde baktığımız zaman bir tarafı havada, diğer tarafı yapışık. Yani siboplarımız eğilmiş. Şimdi bununla alakalı olarak silindir kapağını rektifiyeciye göndereceğiz. Sibopları, kayıtları vesaire bütün bunların hepsi sökülüp temizliği yapılacak. Yüzey taşlaması yapılacak. Sibop alıştırmaları falan vesaire. Bütün bu işlemlerden sonra montaj aşamasına geçeceğiz.
Silindir kapağımız rektifiyeden geldi. Belirttiğim gibi yüzey temizliği yapıldı, siboplar yenilendi, alıştırmaları yapıldı. Beraberinde kayıtları ve sibop lastikleri de yenilendi. Silindir kapağı ile ilgili işlemlerimiz tamam. Burada da arkadaşlar eğilen siboplar yer alıyor. Gördüğünüz gibi özellikle şu 4 tanesi bariz eğildiği görülüyor. Şunlar biraz da gözle görülmeyecek şekilde eğiklikler var. Ama tabii ki bunların hali aynen bu şekilde. Burada da sökmüş olduğumuz parçalar var. Burada da piyano dediğimiz, şunlara biz piyano diyoruz ya da sanayi dilinde horoz deniliyor. Şu ucundaki de itecekler. Bunların detaylı temizliğini yapacağız. Şu silindir şeklindeki iteceklerin içerisindeki yağları temizleyeceğiz. Burada da eski silindir kapak contamız, egzoz manifold contamız yer alıyor. Beraberinde arkadaşlar contayı çıkarttıktan sonraki bloğun üst kısmındaki görsellik bu şekilde. Şimdi burayla ilgili de yüzeysel temizliklerini yapacağız. Şu görmüş olduğunuz contanın oturduğu yüzeyi temizleyeceğiz. Piston tepelerini temizleyeceğiz. Temizlik işlemleri sonrasında aşama aşama silindir kapağını toplamaya başlayacağız inşallah. Silindir yüzeyini ve beraberinde pistonların üst kısmındaki bütün kurumları temizledik. Aynen bu şekilde. Şimdi diğer işlemlerimize devam ediyoruz. Silindir kapağı ile ilgili sökmüş olduğumuz ana parçaların temizliklerini yaptık. Temizlik sonrası çıkan kir de aynen bu şekilde. Bütün bu kirler belirttiğim gibi bu parçalardan çıktı. Sibop itecekleri, piyanoları, beraberinde saplamaları, yağ müşürümüz hepsini detaylı bir şekilde temizledik. Boğaz kelebeğini temizledik. Termostatımız vesaire. Zaten öncesinde buraların temizliğini yapmıştık. Şimdi aşama aşama silindir kapağını toplamaya başlayacağız. Silindir kapağının montajını gerçekleştirdik. Sibop iteceklerini ve piyanolarını da taktık. Beraberinde manifold, benzinle ilgili enjeksiyonlar, beraberinde termostat. Olabildiğince çevresini toparladık. Şimdi eksantrik yatağı olan külbütör kapağını takacağız ve sonrasında motorun tamamlayıcı parçalarını toplayacağız. Eksantrik mil yatağını montajını gerçekleştirdik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sıvı contayı eşit bir şekilde sürerek aynen bu şekilde eşit miktarda dağılmasını sağladık. Burayla ilgili işlemlerimiz de tamam. Aracı senteye de aldık, trigerini topladık. Beraberinde şu bölgeyi tamamladık. Egzoz aksamını toparladık. Lambda sensörünü taktık. Egzoz sıcaklık sensörü de geçiyor bu arada. Geriye kalan işlemlerimiz şuradaki görmüş olduğunuz su tertibatını, ateşleme sistemini ve LPG sisteminin kitinin sabitleme işlemlerini yapacağız. Böylelikle işlemlerimizi tamamlamış olacağız.
Aracı tamamen topladık. Motor yağı ve filtresini de değiştirdik. Antifrizini koyduk. Tüm sıvılarını tamamladık. Beraberinde aracın bujilerini de yeniledik. Burada da çıkan parçalarımız var. Eski bujilerimiz burada. Ayrıca külbütör kapağının silindir kapağı ile arasındaki tam bujilerin olduğu alana denk gelen şöyle o-ringler var. Bunlar zaman içerisinde sertleşiyor ve eziliyor. Bunları da direkt olarak değiştirdik. Aksi durumda yağ sızdırma gibi bir durumla karşı karşıya kalabilirdik. Şimdi aracı çalıştıracağız. Yalnız ilk çalıştırmamız olacağından dolayı itecekleri de tamamen boşaltmıştık. İlk çalışması biraz sesli olacaktır. 5. 6. dakikadan sonra motor tamamen stabil bir şekilde çalışmaya devam edecek. Çalıştır arabayı. Biraz zorlanacak bu arada tabii ki. Yakıt sisteminin her şeyini sökmüştük çünkü. Aynen çalışmak üzere. Bırak marşı. Motor gayet stabil bir şekilde çalıştı. Sesi çok az da olsa dediğim gibi itecek sesini duyuyoruz. Bu ses yağ doldukça tamamen azalma seviyesine gelecek. Normal bir şekilde aracımız eski sağlığına kavuşmuş olacak. Şimdi arkadaşlar araçla yol testi yapacağız. Belli bir aşamaya kadar geldik çünkü iş yerinin çıkışı biraz trafikti. Şu ana kadar herhangi bir problemle karşılaşmadım. Arabanın sesi soluğu gayet iyi. Gidişi de güzel. Atmosferik motor olmasına rağmen yani arabanın gazı yemesi, çekişi bayağı hoşuma gitti. Onun haricinde herhangi bir problem yok belirttiğim gibi. Motorun sesi de gayet normal. Fanları da kontrol ettik. Fanlarda olması gerektiği sıcaklıkta açıyor. Şimdi belli bir kilometre yol yapacağız. Biraz bir uzun teslim olacak. Sonuç itibariyle yarım motor dediğimiz bir işlemi gerçekleştirdik. Piston yüzeylerini temizledik. Beraberinde silindir kapağındaki siboplar, kayıtlar, sibop lastikleri, bütün bunlar yenilendi. Silindir kapak contası yenilendi. Manifold o-ringleri, bujiler, motor yağı filtresi, antifrizi. Yani baktığınız zaman pek bir şey görünmüyor ama değişen bayağı bir parça da var. Bayağı olabildiğince de temiz titiz bir işlik yapmaya çalıştık. Herhangi bir yağ kaçağı, terleme vesaire de yok. Şimdi yaptığımız test sonrasında iş yerine geçeceğiz. Tekrar aracı kaldıracağız. Alttan ve üstten son kontrollerimizi yapacağız. Cihaza bağlayıp herhangi bir arıza kaydı var mı yok mu ona bakacağız. Her şey okeylendikten sonra araç sahibini arayıp aracın teslimatı ile ilgili olarak kendisine gereken bilgiyi vereceğiz inşallah.
Araçla ilgili işlemlerimiz tamamlandı. Yol testinden geldik. Hiçbir sıkıntı yok. Arıza test cihazını da bağladık. Herhangi bir verdiği arıza da yok. Az bir miktarda antifrizi çekmişti. Onu tekrardan maksimum seviyesine kadar tamamladık. Son kontrollerimizi de yaptık. Aracımız hazır. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.